Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün otuz Mart Salı gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Yine güzel bir gün. Milli takımımızın maçı var. Letonya ile. O maça da değineceğiz. Yani güzel bir akşam bekliyor bizi. Gerçekten artık hani diyoruz ki e, grupta bile olsa şu milli maç gelse de izlesek diye. O kadar keyif alıyoruz hepsinden. Ee, bir de şunlardan bahsedelim arkadaşlar. Ondan sonra maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar bizim iki tane Telegram grubumuz var. Ee, bir tanesi normal ana Telegram grubumuz. Açıklama kısmında onun linki var. Oradan ulaşmak isterseniz katılabilirsiniz aramıza. Ee, buradan videolarımıza iki yüz elli ve üzeri beğeni gelirse, yani minimum iki yüz elli beğeni gelirse N B A kuponları e, ve canlı maç tahminlerinden kısmen oraya da atıyoruz. E, artı kuponlarımızdan da faydalanabilirsiniz orada. E, bizim kendi oynadığımız kuponlarımızdan. E, dediğim gibi yalnız iki yüz elli beğeniyi hak ediyoruz. Yani gerçekten çok güzel e, işler yapıyoruz, emek veriyoruz. E, iki yüz elli beğeniyi de bize çok görmeyin diyoruz. Minimum iki yüz elli beğeni olarak şey yapıyoruz. E, artı bir de katıl Telegram grubumuz var. Katıl Telegram grubumuzda ise canlı maç tahminleri en düşük oran bir elli olmak şekilde. E, artı kuponlarımız oluyor. E, her gece N B A kuponlarımız oluyor. Normal lig maçları başladığı zaman martingale, kasa katlama sistemi, e, rolling gibi e, maçlarımıza da tekrar başlayacağız. Katılmak isterseniz sadece katıl butonu üzerinden, YouTube'dan katıl butonu üzerinden katılıyorsunuz. E, başka kimseye elden para falan göndermiyorsunuz. Eğer isteyen olursa e, bizim adımıza falan e, kesinlikle inanmayın. E, orada da çok güzel işler yapıyoruz. Gerçekten de yani şu anda e, bir ay falan oldu belki katıl grubumuzu açalı. üç yüz elli dört yüz kişiye yakın bir aileyiz. E, çok da güzel gidiyoruz. E, sizleri de aramızda görmek isteriz. Katılmak isterseniz cüzi bir miktarı var. E, katıl butonu üzerinden e, aramıza gelebilirsiniz. Gelelim bugünün maçlarına. E, bugün e, aslında milli takımımızın maçı var. Bir diğer milli takımımız yani Azerbaycan'ın da maçı var. E, onlara da başarılar diliyoruz bu arada. E, İnşallah e, güzel bir sonuç alırlar onlar da. E, ilk maçımız Azerbaycan-Sırbistan karşılaşması. Sırbistan dişli bir ekip. E, güzel bir futbol oynuyor. E, yani gol atıp gol yemeyi seven bir e, takım aslında. Her ne kadar aksi gözükse de normal şeylerde ama e, iki maçtır da güzel bir futbol koyuyor ortaya. Azerbaycan'da ilk maçında e, Portekiz'e kaybetti. bir sıfır kaybetti şanssızlıkla maalesef. Kendi kalesine yediği golle. E, ben burada toplam gol sayısı iki üç gol bahisini aldım, değerlendirdim. E, çünkü Azerbaycan güzel kapanan bir takım. Yani Portekiz'in bir tane attığı e, Azerbaycan'a da Sırbistan öyle bence çok gol atamayacaktır diye düşünüyorum. Hatta aklımdaki skor da bir bir. E, umarım ga- galibiyet olur Azerbaycan lehine. E, lakin iki üç gol olarak değerlendirdim bu karşılaşmayı. İsteyenler de ev sahibi sıfır beş üstünü değerlendirebilirler. Çok yüksek güzel bir oranı vardı. Azerbaycan belki bir gol bulur e, umuduyla e, bu maçı öyle değerlendirdim. Ana bahisim iki üç gol olarak aldım. Geçelim bir diğer maçımıza, Lüksemburg Portekiz karşılaşması.
E, bu maçın iki buçuk üste gitme ihtimalini yüksek görüyorum. Geçtiğimiz maç e, Portekiz yani <laughs> iki sıfır öne geçtikten sonra e, maçı verdi. iki iki berabere kaldı. Az daha kaybediyorlardı hatta. E, bu maçta ben ilk yarı iki ile değerlendirdim. bir kırk beş oranı vardı. Almak isterseniz. İlk yarı iki. Portekiz'in kazanacağını düşünüyorum ilk yarıdan. E, Ronaldo biraz sinirli. O yüzden yani bir şeyler yapacaktır bu maçta. E, çünkü ülke milli takımında güzel futbol oynuyor Ronaldo. Yani her ne kadar bu iki maçta sessiz kalsa da e, ilk yarı ikiyi değerlendirdim. İsteyen arkadaşlarımız iki buçuk üstünde alabilirler bu karşılaşmada. Geçelim bir diğer maçımıza. Belçika-Belarus karşılaşması. Belçika ilk maçını aldı, ikinci maçında bir bir berabere kaldı. Ee, yani bu karşılaşmada Belçika'nın bir şey yapıp e, puan kaybetmeden alması lazım. dört puanı var şu anda grup, grubunda. E, bu karşılaşmayı alacaktır Belçika. Ama oranlara baktığımızda yani oran bulamıyoruz çünkü oran açılmamış. Güzel bir oran bulamadık. E, bir de milli takımlarda çok gol beklenen maçlarda görüyoruz ki e, maçlar genelde iki sıfır bitiyor. Yani ilk yarı bir tane atıyorlar, ikinci yarı bir tane atıyorlar. Maçları öyle bitiriyorlar. Çoğu maçta denk geldik buna. O yüzden gol bahislerinde biraz dikkatli olmak lazım. Özellikle canlıdan gitmek lazım diyorum gol bahislerine. E, korner ve taraf kullanabiliriz e, mesela bu tarz maçlarda Belçika gibi. Ben bu maçta en güzel oranı, hani benim aklıma yatan, ev sahibi her iki yarıyı da kazanır. E, bir elli oranı vardı. Almak isterseniz. E, yani Belçika her iki yarıyı da kazanacaktır diye düşünüyorum. bir elli gibi bir oranı var. Almak isterseniz Belarus karşısında Belçika'nın. Geçelim bir diğer maçımıza. Galler Çekya karşılaşması. Ee, Çekya'da dişli bir ekip. Galler de çok kapanan bir takım. Ee, ilk maçta Belçika'dan öne geçtikten sonra mağlup olmuştu. Ama ben bu karşılaşmada şöyle bir şey bekliyorum. Ee, yine golsüz bir maç çıkacaktır diye düşünüyorum. Hani çok gollerin çıkmadığı bir maç. Ee, ilk yarısının sıfır olabilme ihtimali yüksek. Ee, ikinci yarıda belki böyle bir sıfır, iki sıfır gibi bir e, skor çıkabilir ortaya. Çekya'da çünkü ikinci yarılarda açılan bir takım. O yüzden ilk yarı sıfır, iki takım da kapanarak oynayacaktır diye düşünüyorum. İlk yarı sıfır değerlendirilir bu karşılaşmada. E, isterseniz de dediğim gibi e, toplam gol sayısı iki üç golü de burada alabilirsiniz. İkinci yarıda açılacağını düşünüyorum. Ya da en çok gol ikinci yarıda bahisini kullanabilirsiniz bu karşılaşmada. E, Galler Çekya karşılaşmasında. E, bu şekilde bir tercih yaptım ben bu maça. Bir diğer maçımız Cebeli Tarık e, Hollanda karşılaşması. Pek fazla girmenizi tavsiye etmiyorum. Bizim kendi grubumuzda olan her iki takım. Hollanda ilk maçında biz galip geldik Hollanda karşısında. E, ikinci maçında kendisi Letonya'yı iki sıfır yendi. E, ben bu karşılaşmada da yine çok gol olacağını düşünmüyorum. İlk yarı iki buçuk altının bir elli oranı vardı. Değerlendirmek isterseniz sadece bunu aldım. E, belki ikinci yarıda açılabilir maç, kopabilir. E, ama ilk yarı iki buçuk alt olacağını düşünüyorum. Ee, öyle çok da gol beklemiyorum açıkçası. Ee, yani görüyoruz San Marino'ya bile çok gol atmıyor takımlar. Hani öyle oldu artık.
E, tabii alt bahis her zaman risklidir. E, değerlendirmek isteyenler sadece ilk yarı iki buçuk altı alabilirler. Ama ben kuponumda buna yer vermem. E, kullanmam bu maçı. O kadar maçın arasında. Geçelim bir diğer maçımıza. E, Karadağ Norveç karşılaşması. E, bu maçın iki buçuk üstü olacağını düşünüyorum. Deplasman bir buçuk üstü de olabileceğini düşünüyorum. bir yetmiş gibi bir oranı vardı. Karadağ altı puanla, e, averajda bizim bir altımızda ikinci sırada. E, gönül ister ki maç berabere bitsin. Puan kaybı olsun. Çünkü Karadağ da güzel futbol oynuyor. E, Norveç'te çok kötü gidişat var. Yani ilk başında üç sıfır yeniyor Cebeli Tarık'ı. Sonrasında zaten biz şov yaptık karşılarında. üç sıfır kazandık. O yüzden bu e, maçta Haaland-Sörloth ikilisinin bir e, farklı oynayacağını düşünüyorum. Norveç'in biraz farklı oynayacağını düşünüyorum. Biz çünkü akıllarını başlarına getirmişizdir diye düşünüyorum. Deplasman bir buçuk üstü makul geliyor bana bir yetmiş orandan değerlendirmek isterseniz. Geçelim Güney Kıbrıs e, Slovenya karşılaşmasına. bir buçuk üstünün bir otuz beş gibi bir oranı vardı. Almak isterseniz. E, gollü bir maç bekliyorum açıkçası. iki buçuk üstünün bir doksan beş oranı vardı. Yani risklerine göre değerlendirmek isterseniz. Çünkü e, Güney Kıbrıs tamam. E, yani çok gol yemeyen bir takım, gol de atamayan bir takım. Ama bu maçın öyle aksine olacağını düşünüyorum. Tersine olacağını düşünüyorum. Bize gollü bir maç izlettirecekmiş gibi e, geliyor bu karşılaşma bana. E, oranlara falan baktığımızda. E, ben burada bir buçuk üstü ya da e, isteyenler iki buçuk üstünü bir doksan beşten mesela bir doksan beşi sistem kuponlarına ya da tekli olarak değerlendirebilir arkadaşlarımız. İsteyenler de bir buçuk üstünü bir otuz beşten kombinlerinize koyabilirsiniz diye tavsiye ediyorum bu karşılaşmayı. Geçelim bir diğer maçımıza, Hırvatistan-Malta karşılaşması. Malta aslında kapanan bir takım değil. Oyununu oynuyor gerçekten de. Hani e, futbol oynamayı seven bir e, ekip var. E, işte son izlediğimiz maçta da bunu gördük. E, ben burada ilk yarı bir buçuk üstünü değerlendirdim. Almak isterseniz tabii ki riski vardır ilk yarı bir buçuk üstünün. Ama isteyenler de iki buçuk üstünü alabilirler. E, yani gollü bir maç bekliyorum. E, iki buçuk üst, üç buçuk üstü de gitme ihtimali var. Risklerine göre değerlendirip bunların arasından alabilirsiniz. Yani gol olarak artıda bir maç bekliyorum. Bizim açımızdan artı üçün üzerinde bekliyorum. Ee, geçelim bir diğer maçımıza, Slovakya-Rusya karşılaşması. <clears throat> Ben burada e, karşı gol var bekliyorum aslında. E, ama ev sahibi sıfır beş üstünde tatmin edici bir oranı vardı. E, çünkü maçlar mesela Ermenistan maçında bir sıradaki gol Er-, Ermenistan vermiştik. iki sıfır bitti karşılaşma. Yani karşı gol varı Ermenistan'a güvenip alıyor insanlar. Ee, örnek veriyorum yani o maç üzerinden. Ama favori takım gol atamıyor. Yani bu ülke maçlarında da onun yaşanabilme ihtimali yüksek olduğu için e, sıfır nokta on beş, sıfır nokta onlardan kaçırıp e, yani biraz daha kırıp ev sahibi sıfır beş üstünü bu şekilde tekli bahisleri değerlendirmek bana daha mantıklı geliyor. O yüzden ev sahibi sıfır beş üstün bir elli gibi bir oranı vardı. Almak isterseniz bu karşılaşmada ben Slovakya'nın Rusya'ya karşı bir gol bulabileceğini düşünüyorum.
E, gelelim milli takımımıza. Çok güzel futbol oynuyoruz. E, gerçekten de nazar değmesin yani. E, Norveç'i, Hollanda'yı patates ettik. Şimdi Letonya ile ayrı bir mevzumuz var bizim. O Çek Letonya muhabbetinden dolayı. E, bu maçı da almamız lazım. Ben bu maçta yine bol gollü bir maç bekliyorum. Hatta Telegram grubumuzdan diğer iki maçta olduğu gibi. Çünkü diğer iki maçta hep sıradaki gollerimizden aldık. E, yani Norveç karşısında olsun, Hollanda karşısında olsun. Bu karşılaşmada da öyle olacağını düşünüyorum. Hatta bize oran bile açmıyorlar. Yani artık güzel futbol oynadığımız için tamam Letonya bizden şey olabilir ama hiç oran yok. Yani tire koymuşlar. Ee, ben burada şöyle bir şey buldum. Ee, ev sahibi her iki yarıyı da kazanır. bir altmış oranı vardı. Bence en güzel oran. Yani biz ilk yarıdan yine hızlı başlayıp maçı kopartacağımızı düşünüyorum. İkinci yarıda bizim için bir tane atarız. Ee, ev sahibi her iki yarıyı da kazanır. bir altmış oran çok güzel bir oranı vardı. Değerlendirmek isterseniz artı gollü bir maç bekliyorum tabii ki yine. Ee, Allah hepsinin ayağına güç kuvvet versin. Ee, yine çok güzel, keyifli bir maç izleyelim. Ee, Ozanlarımız, Hakan'ımız, Kral Burak Yılmaz olsun, kalemizde, defansımızda hepsi çok güzel. Hocamız kenarda çok güzel. Yani gerçekten de gurur veriyorlar bizim için. Ee, gurur duyucu bir şey. Yani gidip Norveç'i yenmek, Hollanda'yı yenmek bunlar kolay şeyler değil. Ama biz Türklerden de korkulur yani. Ee, çok güzel kadromuz var. Çünkü hepsi zaten e, Avrupa'nın e, en büyük liglerinde futbol oynuyorlar. Yani Burak Yılmaz şampiyonluğa oynuyor. İşte Le- Leicester'da e, Cengiz'imiz var, Çağlar'ımız var. Ozan Kabak Liverpool'da oynuyor. Daha birçok sayamadığımız bir sürü oyuncumuz var. Bizim ligimizden e, ilk on birde başlayan Ozan Tufan ve zaten Ozan Tufan da hani bizim ligimizin üzerinde bir futbolcu. Ben bunu Galatasaraylı olarak söylüyorum. Gerçekten çok beğendiğim futbolcu. Hani gerçi ben beğenmiyorum desem de yani bu saçmalık. E, çünkü çok kaliteli ve karakterli bir futbolcu. E, kaleci desen zaten çok sağlam. Hani Altay'ımız var, Uğurcan'ımız var. E, Allah'a şükür e, çok güzel bir e, milli takımımız var. Şükürler olsun. Dediğim gibi ev sahibi her iki yarıyı da kazanır. Biz yine her iki yarıyı da kazanırız. E, artı yine e, diğer takımlara uyguladığımızı yani bunlara da uygularız Letonya'ya. üç dört atarız gideriz diye düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. En güzel oranımız da buydu. Yine skor tahminimizi yaparız e, Telegram grubumuzdan. E, dediğim gibi arkadaşlar üç Mart Salı gününün maç tahminleri bu şekildeydi. Sizler bunların arasından sizlerin aklında en, yat-, en yatan e, maçı bulup kombinleyebilirsiniz. İkili, üçlü kombin. Ben dörtlü kombin yapmanızı tavsiye etmiyorum. E, korner bahislerini açmıyorlar. E, maç saatlerinde açıyorlar genelde bazılarının. O yüzden onlara da o şekilde bir şey yaparız. Ama dediğim gibi eğer iki yüz elli beğeni gelirse e, videomuza mesela bu maçlara bir kombin çıkartıp ana Telegram grubumuzdan da paylaşırız. E, beğenileriniz bizim için önemli. Yorumlarınızı da eksik etmezseniz seviniriz. E, umarım yine galibiyetle hem bizim kazancımızın olduğu hem de milli takımımızın, ülkemizin kazancı olduğu bir gün olur. E, diyerek otuz Mart Salı gününü kapatalım. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla hoşça kalın. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Sağlıcakla hoşça kalın.